Niye açmıyor bu kız ya? Allah Allah. Ay Şirin neredesiniz kızım siz?
Yasemin başımız dertte, gelin bizi alın hemen.
Ne derdi? Ne diyorsun kızım sen? Ne, ne altlar karıştırıyorsunuz siz ya?
Konum atıyorum şimdi ben, tamam mı? Şarjım çok az. Çabuk gelin.
Her şey konumlu olmaz. Bana bak Yasemin. Bana bak, konumdaki benzinci var ya. O benzinciden biraz daha ileride bir ormanlık yol var. Oraya gireceksiniz. Oradayız biz. Demir'le gelip hemen bizi buradan alın, tamam mı? Hemen. Yasemin. Kapandı, kapandı.
Şarj bitiyor, şarj.
Bitmiş bile, bitmiş bile. Bitmiş bile. Geliyorlar mı? Ha? Ha? Yok, kimse yok gibi. Bu ne? Allah'ını seversen hayatımıza mal olacak şey şeker miydi ya? Şeker miydi Şirin ya? Kimse yok, tamam. Ya ne bekliyorsun burada? Adamları mı bekliyorsun? Neyi bekliyorsun? Gelsene şöyle.
Ben gelemem oraya.
Hı, yani tamam.
Şirin aradı. Başları beladaymış. Gelin bizi alın acil diyor. Sesi de kötü de.
Başları kimleymiş ki bu?
Ateşle.
Aa. Bunlar ne oldu ya? Bunlar böyle belalı ikili mi olacak bizim başımıza? Ne olacak şimdi? Neredelermiş?
Bilmiyorum ki. Konum atacak Şirin. Heh, geldi galiba.
Bakayım.
Hı.
Ya bu şehir dışı.
Uzak mı?
Yani trafik yoksa hemen gideriz iki dakika, yürü. Yürü.
E nereye gidiyor ki bunlar şimdi?
Ne bileyim, aceleleri var gibi gittiler bir de.
Allah Allah. Şarjım bitiyor demişti. Bitmiş herhalde. Kapalı.
Ya bırak isabet Allah'ını seversen ya. Yürüyen felaket kız ya. Böyle bir şey olamaz ya. Vallahi billahi. Ya.
Allah Allah. Ayşen'le Süheyla'yı olsaydı aynı şey böyle demezdin ama.
Onlar benim kardeşlerim.
E Şirin benim neyim? O da benim kardeşim. Allah Allah. Ya istemiyorsan söyleseydin. Ben kendim gelirdim Demir.
Ya, tamam Yasemin, öyle söylenmiş bulundum ben yani. Kusura bakma.
Söylenme. Kızın başı dertteymiş ya. Ne yapayım, birisi kardeşim, öbürü kader ortağım. Ne yapayım yani? Bırakayım mı onları kendi haline? Ayrıca sen bunu onlar için değil, benim için yapıyorsun. İstemiyorsan yapma.
Tamam Yasemin, kusura bakma, ben özür dilerim yani. O kadar ortanla arana girmek istemezdim yani. Ateş!
Allah Allah. Aa, dur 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 burada dur.
Hayret ya.
Ya kızım orman yolunun karşısına, o benzinin karşısına ormana girdiler, girdik yani. Ver bakayım şunu ya. Ne...
Allah Allah al bak be. Aa, burayı gösteriyor.
Ya bu sefer ne diyorsa onu yaptım ama ya.
Öf. Burada bir şey de yok ki. Yasemin!
Şişt, Demir.
Yasemin!
Demir ki. Demir.
Yasemin! Ay.
Demir.
Ah.
Arabayı çalıştırın arabayı.
Çıktı mirketler bak.
Çalıştır arabayı, çalıştır çalıştır.
Arabayı çalıştırın diyor. Tut beni tut. Ay. Ne oluyor? Ne oluyor?
Sakin ol ya. Dur, ne oluyor?
Hiç sormayın. Çok acayip bir şeye bulaştık.
Aslında ben bulaştım yine onu bulaştırdım.
Bir daha.
Bir daha.
Ay ne oluyor anlatın ya.
Ya kötü adamlar bizi öldürecekler. Ne?
Ya şu an konumuz hiç değil bu. Hiç, hiç bu değil. O yüzden hemen arabaya binip uzaklaşalım. Aha geliyorlar işte.
Geliyorlar.
Geliyorlar.
Ya manyak mısınız?
Nasıl ya?
Ya lan yürü! Yürü! Çekil çekil!
Kardeşim bunu
Çekil! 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 Çek! Arabaya öyle! Senin ben gel... Benim arabam! Benim arabam! Çekil çekil çekil! Geri vites o! Geri vites!
Enişte. Enişte bir şey yap enişte.
Enişte.
Bir şey yap Ateş.
Ya şu an ne yapıyorum sanıyorsunuz?
Kim lan bunlar? Şu, şu Haydar'ı versene bana bir çek sen.
Ay geldi.
Kardeşim Haydarlık durumu çoktan geçtik gibi.
Solunda Haydar.
Dibi dibimize geldi. Geldi dibimize geldi. Ay geçemez geçemez. Soldan arabalar geliyor. Geçemez geçemez. Geçemezse silahla şey kafamıza kurşun sıkarsın abicim. Kafamıza sıkacak, hepimizi öldürecek. Hepimizi sizin yüzünüzden biz de öleceğiz.
Ya dikkatimi dağıtıyorsunuz. Bir ba- bağırmadan sakince konuşur musunuz?
Ya sen bir, bir, bir tuhaf kullanıyorsun ha bak. Demir sen geç ya. Geç sen geç direksiyona valla.
Nasıl geçeceğim? Çek çek.
Ay.
Ya sakin olun.
Babamın arabası zaten neyin sakini?
Kardeşim ödüllü ralliciyim ben. Sakin olun.
Neyse ne?
Rallici, rallici ya bu.
Rallicim oğlum sen her musun? Mimarsın, doktorsun, cerrahsın, rallicisi, kafen var. Bu ne be?
Ne doktoru lan? Doktor musun sen?
Ya derdim bu mu şu anda?
Oğlum sen doktor bir adam mısın, mimar bir adamsın ne lan?
Doktor, cerrah gibi bir şey hatta vallahi adamın göğsünü deşti, kurşunu çıkardı ya bu ben gördüm. Ne yaptı? Göğsünü mü mü deşti mi? He.
Onu açtıysan garantisi tutmaz ki.
Yok garanti işi komple bitti zaten adamın.
Yo göğsünü ben açtım o dedi kurşunları. Ben tıp okuyorum ya orada. Ay vallahi geldiler dibimize kadar. Ne diyor lan bu?
Tamam tamam.
Bana bak gidin peşimizden.
Demir, Demir direksiyonu tut. Demir direksiyonu tut. Tut tut tut.
Ay. Ay saçma sapan iş yapmayın be.
Tamam ben de.
Tapala gazı tapala tapala. Gazı tapala tapala.
Ne bu, bu arabayla nasıl tapalasın gazı? Gaz mı tapalanır bu arabayla?
Ya sen ben neler yaptım bununla sizin haberiniz yok.
Olay arabada, şoförde.
Tapala şunu bak ara gaza. Brr brr brr. Bak brr brr bir daha. Tuğçe brr dört.
Ah, ah. Oldu, atlatıyoruz. Atlatıyoruz.
Kaç yıllık araba, daha yeni motorunu açtım ya, daha yeni. Araba ağlıyor ağlıyor. Heh. Hadi bakayım.
Ne biçim kullanmak bu ya? Böyle bir araba kullanma şekli yok ya.
Ay.
Hayret bir şey. Ne lastik kaldı.
Yemin ediyorum kusacağım ya.
İyi misin Yasemin sen? Dur.
He.
Dur tutayım mı saçını? Kusacaksan şey yapma.
Yasemin. Yasemin burnundan diyaframına doğru nefes al bak.
Heh. Diyaframına, diyaframına çek onu.
Burnundan. Burnundan nefes al. Kafanı aşağı şey yapma. Burnundan nefes al.
Ben zaten burnumdan nefes alıyorum Şirin. Sinirden.
Ya tamam, kusura bakmayın, ben de biraz hızlı kullandım ama sonuçta adamları atlatmak için yani biz de keyfimizden yapmadık. İyi misiniz siz? İ iyisiniz, iyi gibi görünüyor. İyisiniz, iyisiniz.
İyi falan değiliz Ateş.
Allah Allah, ben de keyfimden kullanmadım işte, açıklıyoruz biz de durumu.
Ya siz ne arıyorsunuz burada? Ormanın ortasında, şehrin dışında ne yapıyorsunuz siz? Bu adamlar kim, neden sizi öldürmek istiyorlar? Bunların mantıklı bir açıklaması varsa ben iyi olacağım.
Yok bırak bırak. Vallahi billahi bırak bak. Tiplere bak, paçalardan akıyor şu an bunlar. Yasemin bunlar bitmiş ya. Siz bir şey mi söyleyeceksin sen?
Ha.
Söyle.
Ee, biz aslında şey. Şimdi şöyle <clears throat> anlatıyorum bakın. Bu biziz. Bu adam. Sonra
Biz birini öldürdük. Aha. Sebebi oldun işte kuzenimi.
Oğlum manyak mısınız lan siz? Ne...
Aha.
Ya gerçek aşksan?